Aynı anne babadan doğan çocuklar, aynı eğitimleri aldılar, aynı özveriyle büyüdüler ama çok farklılar. Neden? Çünkü mizaçları farklı. Herkesin mizacı farklıdır ve mizaç doğuştan gelir. Karakter ise sonradan edindiklerimizdir. Mizaç ve karakterin birleşimi de kişiliğimizi oluşturur. Mizaç kişinin huyudur ve asla değişmez. Mesela sakin olmak, içe dönük olmak, dışa dönük olmak mizaçtır. Yumuşak huylu olmak veya aksine sert yapılı olmak, tez canlı olmak mizaç tiplerinden bazılarıdır. Biz bunları değiştiremeyiz. Karakterse çevreden edindiklerimizle oluşur ve biz istersek karakterimize yatırım yapabiliriz. Karakter sonradan edinilen bir şey olduğunda değişebilir. Mizaç gibi değildir. İki kardeşi birbirinden ayıran temel faktör de budur aslında. Hani derler ya, beş parmağında beşi bir değil diye. Aynı anne babadan doğan çocuklar aynı eğitimleri aldılar, aynı özveriyle büyüdüler ama çok farklılar. Çünkü mizaçları farklı. Biri mizacı gereği dışa dönük ve çevreden edindikleriyle sosyalleşmesi daha kolay oldu. Ama diğeri içe dönük. Dolayısıyla dışa dönük kardeşe göre sosyalleşmesi daha zor oldu gibi. Bazı çocuklar vardır çok içe dönüktür ama doğru yönlendirmelerle çok başarılı olmuşlardır. Konuşmuyordur ama konuşturuyordur. El yeteneği vardır, çizimde, resimde başarılıdır, sporda iyidir. Önemli olan çocuk hangi alanda iyiyse onu keşfetmeye çalışmak ve yönlendirmek. Bu özgüvene de katkı sağlar. Yani özetle mizacımı değiştiremem ama sonradan öğrendiklerimle eğer istersem kendimi geliştirebilir ve dolayısıyla karakterime yatırım yapabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.